Bir zamanlar Çin ve Tayvan arasında gerilen ipler bölgenin istikrarını tehdit ediyordu ancak şimdi ilişkiler düzelmiş durumda. Kendisini bağımsız olarak kabul eden Tayvan sadece 23 ülke tarafından tanınıyor. Buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Avrupa ile güçlü ekonomik işbirliği içerisinde.
È un paese piccolo, isolato diplomaticamente, senza risorse naturali, ma è diventato un epicentro leader mondiali nelle nuove tecnologie dell'informatica.
Diplomatik açıdan izole edilmiş küçük bir ülke. Burada herhangi doğal kaynak da bulunmuyor. Ancak Tayvan teknoloji konusunda öncülüğü elinde tutuyor.
Andiamo a vedere dove nasce il miracolo di questa tigre asiatica.
Şimdi bu mucizenin başladığı yere gidiyoruz. Tayvan Silikon Vadisi olarak da bilinen Hsinchu Bilim Parkı'na.
Andiamo nella Silicon Valley di Taiwan, nel parco scientifico di Hsinchu.
1980'lerde kurulan Hsinchu Teknoloji Merkezi bilgisayar ve nanoteknoloji konusunda uzmanlaşmış durumda. Teknoloji merkezi 400 şirkete ev sahipliği yapıyor. Tayvan şirketlerinin dünyadaki bilgisayarların %80'ine katkı sağladığı tahmin ediliyor. Uzmanlar üniversitelerle şirketler arasındaki işbirliğine dikkat çekti.
And Taiwan, although it's a small country, but a lot of industrial clusters.
Tayvan küçük bir ülke olmasına rağmen burada birçok sanayi bölgesi bulunuyor.
We can go to those clusters and get things done very quickly.
Onlardan istediğimizi çok kısa sürede elde edebiliyoruz. Avrupa Birliği Tayvan'ın dördüncü büyük ticari ortağı konumunda. Tayvan yönetimi ilişkileri geliştirmek için Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşması imzalamak istiyor. Zira Tayvan'ın en büyük rakibi Güney Kore ve Avrupa Birliği 2 yıl önce serbest ticaret anlaşması imzaladı. Nanoteknoloji konusunda uzmanlaşmış Belçikalı şirketlerse Tayvan'ın başkenti Taipei'de ofis açtı. Amaç bölgedeki şirketlerle işbirliği içerisinde çalışmak.
As the risk in developing those new generation technologies becomes so high and associated with cost also, it becomes very important for those companies also to rely on external partner to share the risk.
Bu tür teknolojilerin geliştirilmesi büyük risk teşkil ediyor. Maliyeti yüksek oluyor. Riski en aza indirmek için ortak olmak kaçınılmaz hale geldi. Tayvan sadece teknoloji ülkesi değil, Tayvan'ın viskisi kör tadımda İskoç viskilerini bile geride bıraktı.
Non solo di alta tecnologia qui a Taiwan, andiamo a scoprire una distilleria di whisky, un whisky che in una festa amichevole organizzata da Perchezzo in Scozia ha battuto persino i più famosi whisky scozzesi.
Viski dünyası ardı ardına kazandığı büyük ödüllerle çalkalandı. Kavalan Viski Evi başkent Taipei'ye bir saat uzaklıkta. Tayvanlılar viski üretiminde İskoçyalıların yöntemlerini kullanıyor. Tayvan viskisi son 5 yıl içinde yaklaşık 60 uluslararası ödül kazandı ve Avrupa pazarına girmeyi başardı. Şimdi ise Avrupa'nın dört bir tarafında bu ürünleri bulmak mümkün.
We haven't encountered too much problem, but of course, if the European, if the EU can lower the excise tax and so on, that would make our products more In European market.
Fazla sorunla karşılaşmadık. Ancak Avrupa Birliği vergileri düşürürse bu Avrupa pazarında rekabet açısından işimizi kolaylaştıracak. Avrupa'dan Tayvan'a ihraç edilen ürünler denetime tabi tutuluyor. Avrupa Komisyonu bu duruma çare arıyor ancak 400 şirketi temsil eden Taipei Ticaret Odası daha verimli politikaların geliştirilmesi ve serbest ticaret anlaşmasının imzalanmasını istiyor.
Aprire lo scambio libero comporterebbe sicuramente gli investimenti maggiori dei taiwanesi in Europa, con conseguente aumento dell'occupazione, quindi questo potrebbe essere un vantaggio chiaro ed immediato.
Serbest ticaret anlaşması Tayvanlıların Avrupa Birliği'ne daha fazla yatırım yapması anlamına geliyor. Bu da daha fazla istihdam demek. Bunun etkileri olumlu şekilde doğrudan hissedilecektir. Brüksel serbest ticaret anlaşmasına siyasi açıdan bakıyor. Tayvan'la serbest ticaret anlaşması imzalamak, Tayvan'ı tanımak anlamına gelecek. Brüksel, Çin'le ilişkilerinin bozulmasından endişe ediyor.